Dünya devlerinin milli yıldızlarımızı elinden kaçırdığını biliyor muydun? Ne kadar büyük kulüpler olsalar da onlar da hata yapabiliyor. Listenin ilk sırasında Arda Güler var. Arda Fenerbahçe formasıyla yıldızını parlattıktan sonra Barcelona onu çok istemişti. Ancak ikna edemedi. Masada Real Madrid de vardı. Hangi futbolcu Real'e hayır diyebilirdi ki? Bu arada düşünsenize, Yamal, Rafinha, Leva, Arda dörtlüsü gerçekten de korkunç olurdu. İkinci sırada Kenan Yıldız yer alıyor. Kenan Bayern Münih altyapısında adından söz ettirse de orada yeterince forma şansı bulamayacağını düşündü ve ayrılmak istedi. Bedelsiz olarak takımdan ayrılan milli yıldızımızın şu anki piyasa değeri tam 75 milyon euro. Son sırada ise Hakan Çalhanoğlu bulunuyor. Hakan Milan ile sözleşme yenileme konusunda anlaşamamış ve ezeli rakibi Inter'in yolunu tutmuştu. Aslında Milan'dan sözleşme uzatmak için yalnızca 2 milyon euro daha fazlasını istemişti. Ancak kulüp bunu kabul etmedi. Bugün Hakan'ın Inter ile kazandıkları ve başardıkları o 2 milyon eurodan çok daha değerli. Milli yıldızlarımızın hepsi altın değerinde. Bu listeye Kerem, Can, Merih gibi yurt dışında bizi temsil eden diğer yıldızlarımız da rahatlıkla girebilir. Peki sence bu jenerasyonda milli takım bir kupa kazanabilir mi?